Salih Kaan Takak kanalından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 10 yaşında biri değil de 6 yaşında biri gibi çığlık atmışım. Zaten ben genelde böyle çığlıkları projelerim, yani planlarım. Bak mesela ben önceden videolar iyi olsun diye korktuğumda ağzım hemen ananı kelimesine gitsin diye çok alıştırmalar yaptım. Artık bu alışkanlık haline geldi. Her gördüğüm bok ananı diye cevap verdiğim için okulda da böyle sorun yaşıyorum. Geçen gün ben Front of Fog'u gördüm. Ananı diye cevap verdim. O zamanlar daha alıştırma yapıyordum ama Shrek'in öyle jumpscare atacağından haberim yok. Ay Shrek'i görüyorum ananı ama 881 görüntülenme iyi. Bekle lan bu deneme. Pardon arkadaşlar, yanlış dünyaya girdim. Bu benim modları denemek için girdiğim bir dünya. Hemen size şöyle ufacık bir şey göstereceğim. Ufacık. Corek'te bu da prof. Bir dakika, ben niye buraya yapıyorum ya? Ama nasıl? Corek'te bu da pravda. Senin küllerini ayıracağım orospunun evladı. Siktir. Ana. Bakayım ayrıldı mı? Ha siktir, ölmüş. Çık çık. Çık. Sikerler belanı sonra. Ya nasıl yanlış dünyaya girerim ben ya? 2 saat bir daha uğraşacağım şimdi. Yeni dünya tıkladığımdan emindim oysa ki. Evet, bunları kaldırmalıyım. Merhaba gençlik. Bir dakika. Şu anda korsan gemim daha yüklenmedi. Korsan gemim. Abi şu modu indirdiğim için hiç pişman değilim var ya. Bir dakika. Moby Dick bu gemilere zarar veren hiç sevmeyen bir tip. Şimdi Gerald'ın... Ben de diyorum bu gıgık sesi nereden geldi? Bu kanki gemileri pek sevmez. Hala takip ediyor. Hayır, kara göründü, kara göründü, dayan dayan.
Ben daha büyük bir gemi istiyorum. Böyle batık bir gemi bulacağım. Düz, düz böyle. Ben ona yerleşeceğim ya. Böyle ben bu geminin yamukluğuna gıcık oluyorum. Abi gemi bu tarafa biraz daha eğri. Abi in. Heh. Şu taraf bir tık daha yamuk. Şeyleri eşit koymuşum ama. Bakalım zombi sesi duyduk. Tamam. Şimdi bir tık daha iyi. Büyük ihtimalle boğulmuşun sesini duydum. Abi yağmurlu havada da korsanlık yapmak ne kadar güzel. Sandalye de yerime alayım. Ben salonu biraz daha şuraya yaklaştırayım. İhtiyacım olanları alayım. Creeper gelme. İner misin kanki? Ha. Bir de ben buraya bir spawn point alayım. Farkındayım. Oyun biraz fazla kasıyor. Bir şey boğuğu öldürdüğü de boğuk evrim geçirmeye çalışıyor. Abi şu oyunun kasması ne zaman biter? Çok kasıyor be abi. Ve bakmıyormuş gibi yaparsam gelmez. Hani görmemiş gibi yaparsam. Hala orada mı orada? Güzel skill point geldi abi. Skill pointleri çok severim. Fazladan can. Allah izin verirse yakında hepsini açacağım. Bakma bakma. Midnight abi. Gel abi.
Gel abi. Senden korkmuyorum be abi. Çok sıktın. Tamam korkmuyorum ama kaçabilirim. İkisini de yapabilirim. Ne kadar iyi yüzersen yüz benim gibi derine giremezsin. Bu bir Minecraft kuralı. Tamam gitti. Ya kalkan çektikten sonra niye patlar bir creeper ya? Abi hala orada adam enayi mi ya? Hala orada bakmamı bekliyor. Anasını ya hala orada. Abi şu kalkan olmasa ben ne bok yermişim. Ah zombiye vurdu gerizekalı. Ben hayatta kalanı öldüreceğim. Orada gördüm. Güzel. Oradan bir şarkı mı söylüyor? Ben biraz bakır toplayayım. Sanki iskelet görmüştüm ama. Vursaydım çok iyi hasar verecektim ya. Direkt envanterim mi geldi? Güzel. Bakayım. Abi şöyle etrafta böyle sandık koyarak içinde bir bok da yok. Ne amaçlıyorsunuz? Ya da ben şunu alayım. Yani odun sıkıntısı çekiyorum şu aralar. Hadi at şunu. Kapıyı da at. Battle Axe. Ondan bir kalp atışı hızlandı. Granny'de Teddy'yi almış gibi hissettim az önce. Abi birkaç kişi bağıra bağıra evrimleşmeye çalışıyor ama.
Keşke şu boğuklar var ya. Boğuk olanlar. Keşke lav zombiler de olsaydı. Mantıklı olmaz mıydı? Boğuk varsa o da. Ha, pardon, kayıt gitti. Ama bir şöyle bir şey var. Bence şu lav zombiler sadece çölde buluşsun. Siktir git lan. Sen derine inemezsin ki gerizekalı. Allah'ım ben kapıyı niye attım? Geberip gideceğim. Gebermedim. Yaşıyorum. Pekala, ben hatalarımdan ders çıkaran biri olarak kapıyı geri almayacağım. Ha, bu adam her gece beni düşecek mi? Bak bu niye daha hızlı lan? Şu oyunda Herobrine'siz bir dünyaya başlamayı emin ol ki çok isterdim. Day 4. Hiç ölmeden 4 gün dayandım demek oluyor bu. Sana minerlık özelliğim gelişti. Şuradan devam abi. Şu adam niye böyle eziyet etmişsiniz? Hayır, sen kendini ölme, ben öldüreceğim. Ben öldürdüm herhalde. Bakayım, ben öldürmüşüm. Ya abi şu anki hava durumunu... Ya abi şu an ağacı kırdım. Odun verdi mi? Kanka odun.
Abi şu shader'lardan birkaçını kaldırsam ya. Oyun böyle çok kasıyor. Yok abi, mümkünatı yok, dayanmaz ki oyun. Bak şimdi ben bunu kıracağım. Birkaç saniye sonra düşecek. Yo. Oyun bana inatlık yapıyor herhalde. Tamam, dur, şu an çok kasıyor. Canavarla karşılaşmada kasmamalı. Güzel öldü. Bir dakika şunun barutunu alayım ben. Silah yapımında lazım olacak. Abi oyun çok kasıyor ya. Böyle kısa kısa donup bıraktığı için de arada fark edemiyorum. Moby Dick. İki tane Moby Dick. Gemimi batırmayı bu kadar çok... Niye bu kadar çok istiyorsunuz benim gemimi batırmayı? Aç şunu. Aç şunu, 4 tane yarar gelmez. Ama nasıl yapılıyor? Dur. Dagger. Sireni dagger mi? Bekle biraz lan. O modda mı yüklü? Ya of. Mor boya. Bana diyor ki mor boya bulursan sana büyü yaptıracağım diyor. Şirket. Bunları kırarken niye balçık eti, balçık sesi geliyor? Hayır, elemental mouse. Bir tane daha ölü inek. Pekala, hiç hayra alamet bir mod varken hiç hayra olan alamet olmayan bir yerdeyim. Bir dakika, yanlış söyledim. Hiç hayra alamet olmayan bir mod varken hiç hayra alamet olmayan bir yerdeyim.
Tavuk eti. Herobrine bırakmıştı bunu. Zehirlidir bu. Mor boyan. Kırmızı ve mavi. Kırmızı şurada. Bak! Jump scare atacaktı. Ya ben hareket edince biri de hareket ediyormuş gibi hissediyorum ya. Heh. Yok lan o balık. Benim o. Lan kim o? Abi ayak sesleri geliyor. Bir dakika, bu digger ne istiyordu? Bu ne? Discover a Spider Cave mi? Aa, örümcek mağarası. Ama benim şimdi kılıcım yok ki, ben bu örümcek ağlarından kurtulamam. Ben burayı sonra olurum. Kılıç yapmayı düşünmüyorum zaten. Balta işimi görüyor. Her iki anlamda da. Bir de şu bilgisayarın zangır zangır sesi geliyor ya. Bak mesela şu bir batık gemi. Ben bunu tahmin eder miydim? Ederdim. Ancak niye etmiyorum? Batık gemi değil ya. Ya top. Az önce insanlara saldırmaya meyilli olmadığı halde çok güçlü ve zeki olan ve sürü halinde gezen bir canlı gördüm. Aa. Ya ben üzerinde ağaç olan toprağın nasıl olur da batık gibi sanırım ya. Yağmalamaya gidecektim bile. Bir daha jumpscare gelirse kalbim buna dayanmayabilir.
Mavi, mavi çiçek. Bak şu huzur sesleri vermeyin abi. Ben huzur görmeye alışık değilim. Sizin dünyanızda huzur yok. Huzur bulunmaz. Ben bu ormana gireceğim. Slenderman arkamdan dayayacak. Herobrine önden dayayacak. Mavi çiçek bulayım. Bu ne lan, bok böceği gibi. Hayır, bir ormanda bu kadar kırık taş olmaz. Görmedim. Niye? Bu orada eskiden ama medeniyet olduğunu gösterir. Medeniyet olan yerde benim ne işim var? Hem bir medeniyet varsa ki büyük ihtimalle ya kaçtılar ya öldüler. Kaçtılarsa bir boktan kaçtılar. Öldülerse bir boktan öldüler. Lan bunlar fok balığı öldürüyor diyor zaten. <laughs> Acaba ben bunları öldürsem etlerini bunlara verebilir miyim? Eti ver. Katil balina amca. Katil balina al kanka. Al, bu benden olsun. Yahu bir hayvan yemek için bu kadar ileri gider mi be? Anası çok vurdu. Çok vurdu. Neresi lan burası? Abi. Heh tamam, gemi. Gemim sonra yüklendi. Burayı oyuna ilk başladığım yer sandım. Uf. Çok korktum. Bir de hazır gelmişken ben şu envanteri boşaltayım. Abi şu mercanları kırsam mor renk verirler mi ki ya? Bence vermezler. Ne oluyor lan? Ya Moby Dick. Bu adam gemimi kırmaya meraklı herhalde. Gemimi kırma bozuşuruz. Çok ciddiyim, bozuşuruz.
Mavi boya yapmanın bir yolu var mı? Yok. Aa, lapis lapis. Lapis şimdi kafana vuracağım, beni öldüreceksin. Tamam, gidebiliriz. Ne oluyor lan? Allah. Lan gemimizin altı buz tutmuş. Ben gemiyi ne kadar sıkıntılı bir yere geçirmişim ya. Arkadaşlar yemek yiyip geldim. Ha, bu arada neden şu şey modunu kaldırmıyorum? Dynamic Tree. Ya kaldırmayı denedim. Ama iki tane mod var. Çalışması için Dynamic Tree lazımmış. Ama ben o iki modun ismini öğrendim ama göremedim. Gözükmüyordu. Tamam artık ya, bu kadar yeter, hadi çıkabiliriz. Bak ya, ben kırdıkça yenisi geliyor. Ha gayret. Tamam çıktık. Nerede lan kömürler? Bir an önce gidebilir miyiz? Dur. Oğlum bir sallanma. Aa. Vallahi. O neydi kız?
Oradaki ne ya? Abi bir şey geldi, dürttü gitti. Abi su köylüleri. Oo, içinde bir sürü maden var. Arkadaşlar korsanlar geldi. Şu andan itibaren buralar benim malım. Çekil önümden. Oo, saddle jump. Ne boka yarıyor bu? Eşyanın keskinliğini ve bu sayede hasarını arttırır. Çok güzel. Pişmiş balık ellerinden öper. Beni korkutan şey yalnız olmam değil. Beni korkutan şey yalnız olup yalnız olmamam. Oo, bu kadar demir bir tık zorladı. Bu kadar kömür bir tık zorladı. Bir tane daha alırsam kırılacak herhalde. Hayvanlar, hayvanlar. Bunlar Herobrine'ın çalışmadan önce bana çalışsınlar. Yünlerine çok ihtiyacım var bunların. Of. Abi şu an burada The Man from the Fog'u görsem ne yapabilirim? 900 can.
Şu anda isteyebileceğim son şey bir iskelet. Geliyor. Ulan şerefsiz, üstüme koşan sen değil miydin? Bir de küsüyor. Ben de bundan korkuyordum. Birkaç koyun alayım. Bir dakika. Tamam, bir şey yok. Birkaç koyun alayım. Sonra gemiye geri döneyim. Bir kazma yapayım. Pekala, iki tane Midnight. Yok lan, bir tane Enderman'miş o. Bir tanesi. Pekala. Bana biraz kızgın görünüyor.